Fatiha Suresinin fazileti. Fatiha Suresi ile sırra erişilir. Arzuladığına hemen kavuşursun, şeref ve makama sahip olursun. Fakirlik, kötülük ve korkulardan emin olursun. Dünya ve ahiret saadetine kavuşursun. Fatiha suresinde bin zahir, bin de batın olmak üzere toplam iki bin hassa vardır. Ayet sayısı yedidir. Fatiha yirmi beş kelimeden oluşmaktadır. Kimi alimlere göre yüz yirmi üç, kimilerine göre yüz yirmi beş, bazılarına göre ise yüz otuz harftir. Hasta üzerine kırk bir Fatiha okunursa hasta şifaya kavuşur. Her gün sabah namazının farzı ile sünneti arasında kırk bir defa Fatiha okuyan kişi makam ve mevki sahibi olur. Fakirlik görmez, hastaysa şifa, zayıfsa kuvvet bulur. Emniyet içinde bulunur. Kısırsa çocuğu olur. İzzet ve şeref elde eder. Her farz namazının ardından yedi Fatiha okuyan kişiye hayır kapıları açılır. yirmi beş Estağfirullah, on bir İhlas, yedi Fatiha, otuz üç Salatü Selam okuyup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm evliyaların ve ashab-ı kiramın ruhlarına hediye edilirse onların yüzü suyu hürmetine şifa isteyen kişiye Allah-u Teala şifasını verir. Farz namazları arkasından yirmi defa Fatiha okuyan kişinin rızkı genişler, durumu düzelir, iç alemi nurlanır. Sabah namazından sonra otuz, öğle namazı sonrasında yirmi beş, ikindi namazı sonrası yirmi, akşam namazı sonrası on beş, yatsı namazı sonrası ise on defa Fatiha suresi okunur. Toplam yüze ulaşılır. Buna devam eden kişiye Allah-u Teala tüm istediklerini verir. Farz namazları ardından yüz Fatiha okuyan maksat ve arzusuna hemen kavuşur. Sabah namazı ardından yüz yirmi beş Fatiha okuyan istediği şeyi elde eder. Fatiha suresini yüz yirmi beş bin defa okuyana büyük faydalar sunulur. Her gün Fatiha'yı üç yüz on üç defa okuyanın isteği ve arzusu yerine gelir. Tembellik ve korkudan kurtulur. Allah-u Teala okuyanın içini ve dışını temizler. Yatarken Fatiha ile üç İhlas'la Felak ve Nas surelerini okuyan her şeyden güven içinde olur. İçi su dolu kaba kırk Fatiha okuyup hastanın bedeni o su ile yıkanırsa hasta şifa bulur. Haceti, isteği olan akşam namazının ardından kırk Fatiha okuyup dileğini Allah-u Teala'dan isterse dileğine kavuşur. Göz ağrısı için sabah namazının sünneti ile farzı arasında kırk Fatiha okuyup şifasını Allah-u Teala'dan dilesin.
Tükürüğünü parmak ucuyla gözüne sürsün veya okuyan kişi hastanın yüzüne üflesin. Yola gidecek kişi kapıdan çıkarken kırk defa Fatiha okursa güven içinde geri döner. Sağ elini ağrıyan yere koyup yedi Fatiha okur ve Allah'ım hissettiğim acı ve ağrıların kötülüğünü benden gider. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davetiyle beni bu acıdan kurtar diye dua ederse Allah-u Teala şifa verir. Rızık için yeni ayın pazar günü aya bakılır ve yetmiş Fatiha okunur. Pazartesi altmış, salı elli, çarşamba kırk, perşembe otuz, cuma yirmi, cumartesi on olarak yedi gün okunur ve buna her ay devam edilir. Fatiha suresini seher vakti kırk bir defa okumayı adet haline getirene Allah-u Teala rızık genişliği verir, işlerini kolaylaştırır. Hayır için veya bir musibetten kurtulmak için günde üç yüz on üç defa okunur veya üç günde bin defa okunur. Halvete çekilip günde bin defa Fatiha okuyarak gündüzleri oruç tutan, okurken buhur yakan bir takım sırlara vakıf olur. Susuzluk ve açlık çeken sabah Fatiha suresini okuyup eline üflesin, sonra ellerini yüzüne ve karın bölgesine dokundurursa bu hislerden kurtulur. Fatiha suresi bir kaba yazılıp su konulur ve yazı silindikten sonra hastaya içirilirse hasta şifa bulur. Aynı şekilde ağrıyan yere üç defa sürülürse ve Allah'ım sen afiyet ver, sen afiyet verirsin diye dua edilirse kesinlikle şifa bulur. Ruhi depresyonda olan hasta için Fatiha suresi bir kaba yazılır, içine su konulur, yazı silindikten sonra hasta o suyla yüzünü yıkarsa şifa bulur. İçerse de sakinleşir. Fatiha suresi safran, misk ve gül suyu karışımı ile yazılıp bunu su ile silip içerse zekası açılır. İşittiğini unutmaz. Gül yağı ile silip kulak ağrısı için kulağa damlatıldığında ağrı geçer. Yine bir kaba yazıp kına çiçeği yağıyla silip yetmiş kere Fatiha okuyup ağrı olan yere veya felç, romatizmalı yere sürülürse şifa bulur. Akrep ve yılan sokan kişi zehir çıkarıldıktan sonra ağrının geçmesi için bir kaba su ve tuz konulur. Yedi defa Fatiha okunur ve içilir. Ağrı geçer. Bir kişiden itibar görmek veya zalim kişinin yanına gitmek zorunda kalan kimse on dokuz defa Fatiha okuyup o kişinin yüzüne üflerse onun şerrinden emin olur, itibar görür. Cuma günü sabah namazının ardından kırk bir defa Fatiha suresini yazıp üzerinde taşıyan kişi cin, şeytan ve insan şerrinden korunur. Gece gündüz Fatiha okuyan tembellikten, ağır davranmaktan kurtulur. Hastalıklardan, cin, şeytan ve insanlardan gelecek zararlardan korunur. Gözü ağrıyan sabah üç defa Fatiha okuyarak parmağıyla göz kapaklarına sürerse ağrı geçer.
Bir isteği, haceti olan maksadının olması için iki rekat Allah rızası için namaz kılar ve namaz kıldıktan sonra da yedi Fatiha okuyup dua ederse isteği gerçekleşir. Bir haceti, isteği olan maksadının olması için kırk gün ara vermeden sabah namazının ardından güneş doğmadan kırk bir defa Fatiha okuyarak Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Azim, Fatiha suresinin hürmetine isteğimi ya da hacetimi ihsan buyur diye dua ederse haceti gerçek olur. Yatağa uzandığın zaman Fatiha, Ayetel Kürsi ve İnne Rabbeküm ayetini Muhsinine kadar, Haşr suresinin Huvallahüllezi'yi sonuna kadar, İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyarak yatıp uyursa iki melek gelir ve tüm tehlikelerden korumak için sabaha kadar beklerler. Hasta olan kişi bir kap içine zemzem ya da yağmur suyu koyup üzerine yetmiş defa Fatiha, yetmiş Ayetel Kürsi, yetmiş İhlas, yetmiş Felak, yetmiş Nas surelerini okur ve içerse hastalığı iyileşir, şifa bulur. Hastaya ve büyüye maruz kalana Fatiha suresi, Ayetel Kürsi ve dört İhlas yedişer defa okunur. Bir ölünün ardından bir Fatiha on bir İhlas okuyup öncelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhlarına, peygamberlere, ashab-ı kirama, evliyaya ve ölen kişinin ruhuna hediye etmek çok faydalıdır. Hem ölüye hem de okuyana hayır getirir. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa bir sürede beş yüz bin aboneye ulaşacağız ve inşallah yine sizlerin desteğiyle bu yaptığımız çalışmalar milyonlarca insana, daha fazla kişiye ulaşacak ve inşallah bir yıl gibi kısa bir sürede bir milyon aboneye de ulaşacağız Allah'ın izniyle ve sizlerin desteğiyle. Sizlerden ricam tüm sevdiklerinize bu videoları göndermeniz ve onların da kanalıma abone olmalarını sağlamanız. İnşallah bu yolda bana destek veren herkesten Rabbim sonsuz kez razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ayrıca Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Instagram'da da hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Çünkü YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda yayınlıyorum. Instagram'dan takip etmek için Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanabilir ve oradan bana ulaşabilir, soru ve önerilerde de bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.